iki yüz lira öteye şu damdan atlar mısın?
Atlar, atlamam lan.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bunu hatırlatmak gerekiyor.
Kır, kış şey kasabası diye geldik. Hiç, hiç beklediğim gibi olmadı.
Ya bak O işin kar var lan.
Dur. Ha doğru. Videoda şahit ol.
Bu çocuk medeniyeti öğrenemedi bir türlü.
<laughs>
Hala aklı Danimarka'da Norveç'te. Yol gördüm, yol gördüm. Ben gördüm. Şurada yol var.
Kimse yapamıyor.
Arkadaşlar pis bulduk. Yoksa ben kayak.
<laughs> Çok kötü ya. Dünyanın en zor şeyiymiş bu ya. <laughs> Bunu sikeyim yine düşüyordum. Nasıl yapacağız bu işi? Abi nasıl yapıyorlar baksana. İmkansız lan, adım atamıyorum ya. Bravo Asri. İyi. İyi sürüyorsun. <laughs> Değiştirdim ve bu güzelliği anı olarak bu güzelliği e, videoya almaya karar verdim. Çünkü inanılmaz güzel bir kar yağdı, tam olması gerektiği gibi. En azından bu video beklediğim Zakopane videosu olmasa da Morskie Oko'yu falan buraları size güzel göstereceğimi düşünüyorum. Aslında etkinliklerimiz güzel, partiler falan ama havuz partisinde mesela telefon alamadık. Çok güzel bir ortam vardı.
Telefon alamadığımız için gösteremedim ama klip yapacaklarını söylediler bugünkü partide. O klipi çalıp <laughs> YouTube videosuna ekleyebilirsem size göstermeye çalışacağım. Şu anda Polonya'nın en ünlü kış tatil mekanlarından birindeyiz. Zakopane burası. Zakopane, Krakow'a yakın bir kasaba. Kış kasabası. Tam olarak kış tatili uygun. Şu anki bulunduğumuz yerde Morskie Oko diye geçiyor. Çok çok müthiş bir doğal park. Dağların tepesinde bir göl. Çok güzel bir göl. Özellikleri vardı ama hatırlamıyorum size. Ha, Google'dan bakmışım, söylemişim. Ha, söylememişim. <laughs> Şu anda e, otobüsle buraya geldik. Yaklaşık on kilometre kadar bir yolda yürüyoruz. Hem de yokuş çıkıyoruz. Yukarıda ama etraf çok güzel, hava da güzel, yumuşak. Hareket ettiğimiz için hiç üşümüyoruz. Sıfır üşüme. Keyifli yani şu anda bayağı. Bunu size göstermek istiyorum biraz. Jingle bell, jingle bell, jingle jingle. Jingle jingle bell. Jingle bell, jingle. Oğlum nasıl bana yetiştiler ya? Pişt. Poz ver. Oha. <laughs> Yakalandı kameralara.
Ali.
At kameraya. Olmadı.
Parçalanma.
Hayır böyle değil ya.
E kameraya at dedi.
Kamera buna hazır değildi ki. Şimdi bunun hıncı gel, hıncını alacağım bak.
Yapma.
Nasıl ya?
Ne yapıyorsun? Beyza olsa Beyza.
Tutacağım elimde. Kameraya atayım mı?
Ya git ya.
Aa.
İstemiyorum.
Hadi.
Şöyle bıraksam mı ki? O parçalanmayacak bile ha. Olmuyor. Yani. Oha yarım metre var ha.
Nereden bileyim ben orada telefonun olduğunu?
Saçmalama. Düşüyor. Ney var ney var?
Yarım metre.
Ali'nin metrik sistem bilgileri. Ali tam bir mühendissin ya.
<laughs> Elektronik. Yakaladım bak.
Kral. Atıyorum, atarsam kameran çizilir.
Atma atma.
Bu kimin ayağı lan? Yok burası boştu.
Oha harbiden ama.
Abi bu, bu insanlar Ziyad'ı unutamıyorlar.
Hayır. O da çünkü diyor ki kıyameti kopardı. Bu Ziyad'ın ayakkabısı kırk yedi numara. kırk yedi numara. Korkunç.
Abi adam kaç kaç yıl bas- basket oynadı.
Ne yapayım?
Ya.
Kaç yıl oynamış?
Senin ayakkabının yanında
Oo Metin, bunun öncünü alman lazım. Üstüne baksana.
Arada kalırsam var ya.
Oha. Benim de pasaportum var manyak.
Niye buraya pasaportunu getiriyorsun? Ayı sana saldırınca hayır mı yapacaksın? Benim de pasaportum yanımda. Niye buraya tarak getiriyorsun? Ayı sana saldırınca tarak mı
Ben pasaport, kimlik, cüzdan.
Tipe bak ya. Oğlum ka- kas katı olmuş lan.
üç saattir yürüyoruz ve sonunda geldik arkadaşlar.
Evet.
üç saat olmuş.
Üçten fazla oldu.
Bilmiyorum, saymadım ama üç saate yakın.
Umarım değer.
Değer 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 değer. Az siktir, sis var. De değmeyecek amına koyayım.
Ah!
Hayda.
Bu ne şimdi?
Manzaraya bak abi, süper.
Abi sis var ama ya. İyi lan, mekan varmış. Bu olmadı.
Donmuş birazı.
Evet. Olmadı. Arka burası şu an çok o kadar güzel ki aslında.
Şuraya baksana.
Yukarı kaldır. Yes.
Tüh, beni üzdü.